Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu AC/DC dönüştürücüler arasında yer alan kontrolsüz bir fazlı yarım dalga doğrultucu devresi. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız eğer aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. AC/DC dönüştürücüler, bilinen adıyla da doğrultucular, AC gerilimi DC gerilime dönüştüren güç elektroniği devreleridir. Biz bu devreleri temelde iki grup altında inceliyoruz. Bunlar kontrolsüz doğrultucular ve kontrollü doğrultucular. İşte ben de yeni başladığımız bu seride bu güç elektroniği devrelerinin her birini sizler için tek tek açıklayacağım. Aynı zamanda bir devre çizim programı da olan Multisim'de devreleri çizip sonuçta elde ettiğimiz grafikleri de sizler için yorumlayacağım. Multisim'e geçmeden önce isterseniz bu kontrollü ve kontrolsüz doğrultucuları biraz tanıyalım. Kontrolsüz doğrultucular sabit DC gerilim çıkışlı, kontrollü doğrultucular ise değişken DC çıkışlı güç devreleridir. Kontrolsüz doğrultucularda kullanılan temel güç elemanı diyottur. Diyot, kontrolsüz bir güç elemanı olduğu için bu doğrultuculara da böyle isim verilmiştir. Kontrollü doğrultucularda kullanılan temel güç elemanı ise tristördür. Tristör, iletime geçmesi kontrol edilebilen bir eleman olduğu için bu doğrultuculara da böyle isim verilmiştir. Buradan da şu çıkarımı yapabiliriz. Bizim kullandığımız AC/DC dönüştürücü devreleri isimlerini devrede kullanılan güç elektroniği elemanının kontrollü ya da kontrolsüz olmasından alıyor demek ki. Yani siz bir devrede diyot gördüğünüz zaman bunun kontrolsüz bir doğrultucu, tristör gördüğünüz zamansa bunun kontrollü bir doğrultucu olduğu çıkarımını yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz multisim'e geçelim ve kontrolsüz doğrultucu devrelerinin ilk üyesi olan bir fazlı yarım dalga kontrolsüz doğrultucuyu çizelim ve elde ettiğimiz grafikleri yorumlayalım. Multisim'i açtık arkadaşlar. Bu seri sayesinde multisim'i kullanmayı da öğreneceğiz. Öncelikle devremize gerekli olan elemanları alalım. Şurada elemanları görüyorsunuz bu satır üzerinde. Bunlardan herhangi birine tıkladığınızda karşınıza böyle bir pencere geliyor. Bu pencerede grup sekmesi altında burada gördüğünüz elemanların tamamını görüyorsunuz. Buradan öncelikle ben direnç alacağım. Buradaki isimlerin hepsi İngilizce arkadaşlar. Direnç için rezistöre tıklamam gerekiyor. Tamam dedim ve koydum. Bunun güzel tarafı buradaki elemanların buraya resimlerini de koymuşlar ve İngilizce bilmeseniz bile yanındaki şekilden bakıp bu elemanın hangisi olduğunu tahmin edebilirsiniz. Daha sonra diyota ihtiyacım var. Bunun için de diyotumu alıyorum.
Ve kaynağa ihtiyacım var. Bunun için source kısmında zaten buradan da anlıyoruz. Power source ve AC power alıyorum. Devremde kullanacağım elemanlar bu kadar arkadaşlar şimdilik. Bunun üzerine öncelikle sağ tıkladım ve rotate dedim. Bunu CTRL R ile de yapabilirsiniz. Şimdi hemen devremi kurmaya başlayayım. Hızlıca bağlantıları yapayım. Evet. Bunu da yaptık. Tamam. Devremizin bütün bağlantıları bu kadar. Şimdi bu direncin değerini ben 10 olarak almak istiyorum. Siz bunu 5, 10, 20 ne almak istiyorsanız onu alabilirsiniz. Tamam dedim. Güç kaynağımızda da şunu 50 yapalım. Şunu da 220 olarak alalım. Evet, devremiz tamam arkadaşlar. Şimdi burada bir de osiloskopa ihtiyacımız var. Multisim programında aradığınız bütün ölçü aletlerini sağ tarafta görüyorsunuz. Buradan hemen osiloskopu buluyorum. Getirdim buraya ve bağlayacağım. Diyotun üzerindeki gerilimi görmek istiyorum. Ve direncin üzerinde oluşan gerilimi görmek istiyorum. Evet, osiloskop bağlantılarımı da yaptım. Şimdi hemen devremi çalıştırayım. Çalıştırdık, osiloskopa tıkladık ve böyle bir ekran geldi. Durdurdum bunu. Şimdi burada gördüğünüz gibi pek benim de istediğim grafik yok. Siz de Multisim'de çalıştırdığınız zaman pek sizin istediğiniz grafikleri görmeyebilirsiniz. Bunun için bir takım ayarlamalar yapmak gerekiyor. Öncelikle Channel A'dan başlayayım. Bakın. Bunu aşağı yukarı azıcık oynadığınızda zaten istediğiniz değere geliyor. Bunu Y'de hareket ettirmek için de tıkladım ve birazcık aşağıya aldım. Şimdi Channel B için bakalım. Aynı şekilde bunu da istediğim değere geldi. Bunu da hafif biraz yukarı alayım. Açık bir şekilde görmeniz için bu şekilde yaptım. Bunu şuradaki X ile de sağa sola bakın. Bu tarafa ya da bu tarafa hareket ettirebilirsiniz. Yani başka problemlerde de bunları bilin. Osiloskop kullanmayı, bağlantısını öğrenin arkadaşlar. Şimdi grafiklerimizi yorumlayalım. Şurada gördüğünüz grafik, yani üstte gördüğünüz grafik çıkışta oluşması gereken grafik. Şimdi bunu da nereden anladık? Çıkışta, yani yükün üzerinde kaynaktan gelen pozitif alternansta çıkışta aynen pozitif alternansı görüyoruz. Negatif alternansta ise sıfır görüyoruz. Bunun sebebi de şu. Diyot pozitif alternansta iletimde, negatif alternansta ise yalıtımda. Yani diyot pozitif alternansta geçirdiği için çıkışta aynen pozitif görüyoruz. Negatifte kesimde olduğu için burada sıfır değerini görüyoruz.
Peki diyotun üzerine gelelim. Diyot pozitif alternansta üzerinden gerilimi geçirdiği için burada sıfır gerilimi görüyoruz. Negatif alternansta ise üzerinden gerilim geçmediği için, yalıtımda olduğu için diyotun bloke ettiği gerilimi diyotun üzerinde görüyoruz. Yani bu şekilde diyotun bloke ettiği gerilimi görüyoruz arkadaşlar. Bu devrenin çıkışında oluşan grafikleri bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi kısaca bir özet geçelim arkadaşlar. Dersin başında öğrendiğimiz şeyi de hatırlayalım. Ne demiştik dersin başında? Denetimsiz yani kontrolsüz devrelerde diyot kullanıyoruz. Hemen baktınız bu devreye, dediniz ki bu devre kontrolsüz bir devre çünkü diyot kullanılıyor. Daha sonra girişe baktınız, tek bir kaynak görüyorsanız bunun için bir fazlı diyebilirsiniz. Denetimsiz bir fazlı yarım dalga doğrultucu. Devrenin ismini de bu şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.